Dost bilelim. Kur'an der ki, dostun Allah. Ne yaparsan de Bismillah. Rahim, Rahman ancak O'dur. Vücutların zatı Allah. Sema vel ard, mulkü Allah. Cümle alem cemalullah. Ondan gayrı bir şey yoktur. La ilahe illa Allah. Hamd edip de şükredelim. Korkuları terk edelim. Bize huzur ondan gelir. Ancak ona sığınalım. Hiç kimseyi kırmayalım. Hiç fitnelik yapmayalım. Hepimizin Rabbi Allah, onu inkar etmeyelim. Gel Allah'ı dost bilelim. Yalnız ona güvenelim. Ondan gayrı dost bulunmaz. Kaygıları terk edelim. Cuma, Allah'ın dostluğuna erişmek, her varlıkta dostunu görmektir. Her an ona tevekkül etmek, gönlünde huzuru hissetmektir. Cumanız dostluk makamına erişmek ola, dostun huzurunu hissetmek ola, her daim o şuurda yaşamak ola, her varlığa dostça yaklaşmak ola.